Hop hoppa. Turbo güç. Turbo güç geliyor. Turbo gücüm var benim her türlü.
Allah.
Hoppa.
Ama nasıl gol yedi?
Gol yiyemedin ki, çarptın. Turbo güç. Gol. Turbo güçlü. Ben turbo güçlüyüm, haberin olsun. Oy. Turbo güç. Gol.
Nasıl tutarım ama?
İyi tutarsın da. Beni yenemez. Gol! Gol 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 gol. Ne oldu?
Oh.
Hop. Güzel şut yaptın ama bacağıma hesapladım. Geliyor.
Oh.
Aa. Böyle de olmaz ki ama.
Bu da bu. Sana şimdi ikinci hareketi göstereyim.
Göster.
Ya.
Karnım, karnıma çarpınca.
Bu da baba hareketi.
Sana şimdi baba hareketini göstereceğim. Gol!
Kaloş ve gol.
Öyle diyor, oralar öyle girince hayırlı oluyor.
Geri git, geri geri, çok yaklaşıyorsun.
Öyle. Turbo güç. Turbo güç devreye giriliyor. Gol!